Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz Kervan Gıda 26-27'sinde talep toplamaya başlamıştı. Şimdi her tarafta dönen bir yazı var ve Kervan Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'nin 51 milyon 750 bin nominal değerli paylarının borsa dışında halka arzı tamamlanmış olup şirketin sermayesini temsil eden 187 milyon 500 bin TL nominal değerli payları kotasyon yönergesinin 8. maddesi çerçevesinde kota alınmıştır. Halka arz edilen 51 milyon 750 bin TL nominal değerli paylar 12. ayın 4'ünde yani Cuma günü Yıldız Pazar'da 9 TL pay bas fiyat ve KRVGD kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacaktır. İlgili sırada maksimum emir değeri 3 milyon TL olarak belirlenmiştir. Yani en fazla 3 milyon TL'lik emir gidebilirsiniz. Onun dışında emir giremezsiniz. Cuma günü de işleme alınıyor. Bilginiz olsun. Şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.